Yavaşın tahliyacak. Anneler son tahliyacak. Anne son boyayacak.
Evet, merhaba arkadaşlar. Biz şimdi bebeği saklayacağız. Sonra onu bulacağız. Şimdi bebeği Duru saklasın. Ve sonra ben bulayım. Evet. Bakalım Duru bebeği saklarken biz de Duru'nun oyuncaklarına bakalım. Sakladın mı Duru?
Saklayacağım.
Tamam.
Aşağı bebeğe.
Tamam.
Dedim.
Arkadaşlar şimdi Duru bebeği sakladı. Nerede bebek? Burada mı? Aa, yok. Nerede Duru bebek?
Burada.
Nerede?
Ben bulacağım.
Sen mi bulacaksın? Evet, oradaymış. Evet arkadaşlar, şimdi ben bebeği saklayacağım ve Duru onu bulacak. Duru gözlerini kapat. Şimdi ben bebeği saklayacağım, tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, bebeği şu yastığın arkasına saklayalım. Ve Duru'ya bulmasını isteyelim.
Ay,
Hadi bul bakalım bebek nerede? Aa, yok.
Burada mı?
Bul.
Nerede bebek?
Aa, orada yok.
Nerede bebek?
Allah Allah, bebek nerede? Belki bir yastığın arkasındadır.
Ha?
Yastığın arkasındadır. Aa, buldum bebeği. <laughs> Evet. Arkadaşlar şimdi ben gözümü kapatacağım. Duru saklayacak. Kapatıyorum gözümü.
Bulacağız.
Evet arkadaşlar, Duru sakladın mı bebeği? Tamam, ben bulacağım. Sen sakın söyleme yerini bana, tamam mı?
Ben bulacağım.
Ama sen sakladın, ben bulacağım.
Ya.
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 Ama ben bulacağım, sen sakladın.
Ben bulacağım.
<laughs> O zaman sen gözünü kapat, ben saklayayım, tamam mı?
Aa.
Ver bana bebişi.
Hı?
Bebişi ver bana, şapkası çıktı. Neyse kalsın şapkası. Dur gözünü kapat sen.
Yap.
Gözünü kapat. Sakın açma, biz bebeği saklayacağız, tamam mı?
Tamam.
İleri git. İleri git ama sen bakıyorsun. <laughs> İleri git. Heh, orada dur. Tamam mı? Bakma sakın. Tamam mı Duru? Dönme. Arkadaşlar bebeği bu kutunun içine saklayalım.
Ama açtım dilini.
Evet. Buraya koyduk. Evet Duru. Nerede? Ya Duru hemen buldun ama. Öf.
Ama
Tamam sen sakla hadi.
Bebişe.
Ama ben görüyorum. <laughs> Ama ben görüyorum.
Aşağılarını kapat.
Kapattım. Evet, gözümüzü kapattık biz arkadaşlar.
Anne,
Sakladın mı bebeği?
bebiş kurtardı.
Kutuda mı? Ama yerini söylüyorsun bana.
Güzel.
Bakalım. Aa, buradaymış. Bebeği bulduk. Benim o, benim oldu, benim oldu.
Ya.
Şimdi sen gözünü kapatıyorsun. Şu duvara yaslan, gözünü kapat ve bakma. Ben bebeği saklayacağım. Ama sen bakıyorsun, mızıkçılık yapıyorsun. Tamam mı? Bakma. Oldu, bebeği sakladık. Hadi bul bebeği.
Açtım dilimi.
Tamam, hadi bebeği bul.
Nerede? Yok.
Allah Allah, nerede? <laughs> Bebek mama sandalyesinde. Buldun mu? Al onu hadi.
Abi bir şey buldum. Nerede? Sandalye acaba? Güzel.
Tamam arkadaşlar, biz gözümüzü kapatalım. Şöyle. Duru saklasın. Oldu mu? Evet Duru. Oldu mu Duru?
Oldu. Abi.
Allah Allah, bebek nerede? Aa, yok.
Burada, burada.
Nerede?
Burada.
Sandalyede mi acaba? Aa, buldum.
Aşağı, sağda. Da, ma, bu.
Buldum. Sen gözünü kapat, şu duvara yum. Şu duvara yum Duru. Durucuğum bak, şu duvara yum. Şu duvara yum anneciğim. Heh, bakmak yok. Tamam, böyle burada dur. Tamam ya, bakma, duvara doğru bak. Ama görüyorsun öyle yapınca. Arkanı dön. Arkanı dön. Döndün mü?
Ben.
Bakmak yok sakın. Buraya sakladık bebeği arkadaşlar. Tamam. <laughs>
Anne, bebiş nerede?
Evet, hadi bul bakalım.
Nerede bebiş ya?
Allah Allah, nerede acaba?
Burada.
Orada yok.
Burada. Burada.
Orada da yok.
Burada mı?
Orada da yok. Yaşasın. <laughs> Bulamıyor Duru.
Anne burada mı? Burada mı abla? Burada.
Orada da yok. Yastıkların arkasında olabilir. Ama o değil. Böyle büyük yastıkların. Hani sen kaydırak yapıyorsun ya. Kaydırak yapıyorsun ya yastıkları.
Bebek.
Ben nerede bebek?
Hani sen hangi yastıkları kaydırak yapıyorsun Duru?
Nerede bebek ya?
Dur bak. Durucuğum.
Ha?
Sen hangi yastıkları kaydırak yapıyorsun?
Bak ben kardıda yapıyorum işte.
Ha işte hangi yastıklardan yapıyorsun? Onların arkasında olabilir bebek.
Ha?
Onların arkasında olabilir. Bebeği bulsana ya. Bebek beni kurtar diyor sana.
Ha?
Bak yastıkların arkasına bak.
Ha?
Bak şu koltukta. Bu koltukta.
Bu mu?
Hı hı.
Ha? Hayır. Nerede bebek?
O yastıklara bak, çok sıcaksın. Buldun mu? <laughs>
Ben aşağı gözünü kapat. Ben bebeği tahliye.
Tamam arkadaşlar, biz gözümüzü kapatalım bakalım. Kapattık. Evet, gözümüzü kapattık.
Tahliyedim bebeği bak.
Bebeği saklamış Duru. Şimdi ben bebeği bulacağım. Acaba burada mı? Ah yok.
Anne burada, burada, burada.
Nerede?
Burada.
Burada mı? Ama yerini söylüyorsun. <laughs> Ben bulacağım. <laughs> Buradaymış.
Ama
Tamam, şimdi arkadaşlara bay bay yapalım Duru.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ama doktor.